Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Furkan.
Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuna Hunger Games çekeceğiz.
Ama hala oynayan benim arkadaşlar. <laughs>
Evet. Oyun
Sadece Emre başladı oyunu. Yani oynayan benim burada.
Arkaya mı?
Ve Emre çubuk bulursam bana ayrı kılıç ver ve zırh durumum 10 numara.
Benim hiç yok.
Ne? Aşağı atla. Atladın mı?
Aşağı.
Atladın mı?
Hayır, arkamdayım.
Gel. Gel Emre, Emre, gel Emre. Emre. Chest buldum, çabuk gel. Kılıç bulursak sana bir tane. Buldum, gel al.
Neden?
Taş. Emre aynı setim. Çubuk var mı? Çubuk.
Hayır.
Emre full aynı setim ha.
Vallahi mi?
Bak hele.
Yani ne yapacağım?
Ya çıkamıyorum bak ya. Bak ben Emre bak ben arkamdan gel, bak şurada chest bir tane gel. Bak şu arkanda chest var, arkana git.
Oh be. Ha şurada, evet.
He. Ben de.
Oğlum bir stick arıyoruz lan.
Ya Emre adam geldi. Adam geldi. Dikkatli ol.
Nerede?
Yukarıda gel. Gel bak bir tane şurada chest vardı gel. Burada aşağıda bir tane chest vardı. Ya gene iron çıktı, gene şey çıkmadı ya. Aha gel şuradan aşağıya. Aha chest. Lan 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 lan.
Lan!
Sen ne yaptın lan?
Onu ben açacaktım ha stick. Şunu ben aldım.
Aldım sen city.
Hayır sende.
Yo sen al. Önce aynı kılıcını sen sonra ben.
Ben yapabilirim. Durumum iyi ayrı için.
Dur dur.
Ben takıldım mı?
Aynı kılıç edecek misin?
Evet.
Tamam gel gel burada demir göğüslük var.
Oo.
Gel.
Neredesin?
Gel.
Ha tamam.
Bir tane çubuk bulursak başka bir şey istemiyorum. Aa chest buldum. İnşallah bir tane çubuk yok.
Şurada chest var.
Şu çubuk yok.
Yok. Bari havuçları falan dur lan, bende iki tane mi varmış? Yok.
Aa chest. Yok. Iron var, çubuk yok. Sana iron patron edebilirim ha şu anda.
Pantolon.
Edebilirim bak şu an.
Yap da bir tane de kaskım olsa ben de ayrı full iron'ım.
Ulan sana iron pantolon edeceğim lan. Gel lan sana iron pantolon edeceğim.
Sen neredesin? Bu arada.
Ya oğlum ismimden gelsene, bekle ne? Yani arkamdan gel hep. Sonra öldüğümüzde ya ölüyoruz. <laughs> Azıcık kişi kaldı la.
Takıldın mı?
Gel. Aa, belki çubuk var değil mi? Aa, Emre 5 kişi, oha.
Ne çabuk gitti lan?
Gel şu bir de şu aşağı inelim. Ya yine takıldık. Aha chest buldum. Çubuk lan.
Oğlum dur be.
Çubuk. Diamond buldum. Diamond'ın var mı? Ay bir de şu an alayım da. Kılıç her zaman için daha iyidir arkadaşlar. Gel. Ayrı pantolon var orada.
Aa bana ver.
Tam beni bir tane kas ederim gel. Gel Emre. Bir dakika şunu açabilsem.
Dur evet. Dur bir saniye.
Açılmıyor ya. Gel, adam var ha üstümüzde. Geliyor. Geliyor, geldi. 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 Da.
Dur Furkan.
Dur. Dur Allah'ını seveyim. Dur dur, aynı kılıcını ben alayım dedi.
Aha full iron'ım.
Aynı kılıcı sende mi? Hı?
Dur bakayım.
Onu alayım.
Evet.
Onu alayım. Tabi edelim bir tane. Hı?
Al. Ben ortaya bir tane pasta.
Bir dakika canım çok az, ben şuradan. Hı. Tamam koyma koyma, ben şeyi aldım.
Daha oğlum benim canım az.
Sen ye.
Ben yedim. Oğlum bende bir sürü eşya var lan.
Tamam. Ya Emre ya bir tane daha diamond'ın var mı? Var mı diamond?
Hı. Oğlum çok fazla eşya var. Ben bunları ne yapayım?
Ya gel gel. Sana bir tane bir ayrı kız ederim.
Acaba neredesin? Sorabilir miyim?
Gel ya Emre şurası hemen ismini görmüyor musun?
Evet görmüyorum.
Görmüyor musun Emre? Şurada bir... Ya oğlum sen Minecraft oynamayı bileyim mi? Gel al sana iron var mı? Iron.
Var bayağı var.
Tabii benim de var bu. Artistlenme yani, benim de iron'um var. Deathmatch'te Emre arkadaşlar şey
Kendime iron kılıç yaptım ben.
ya bir tane daha diamond bulsam.
Diamond kılıç süper olur. Gel yukarı çıkalım.
Yukarıya buralardan bir yerde bir tane merdiven vardı ama. Gel herhalde şuradaydı ya. Herhalde buradaydı merdiven Emre gel. He buradaydı. Şuradaydı hatta. Emre gel Diamond'da da arayalım he. Arayalım Diamond.
Hı hı. Diamond Sword'la güzel olur.
Hı.
Gitmesek. Aha double chest. Diamond. Yok ya diamond.
Diamond zor bulunan bir şey lan.
Ya oğlum bir tane bulsak. Diamond.
Aynen çok iyi.
Var değil. Tamam tamamdır. Emre neredesin?
Buradayım.
Yukarıya nereden çıkılıyor?
Gel bir şey deneyeceğim.
Ya burada bir şeyler ya.
Oğlum gel bir şey deneyeceğim.
Ya neredesin? Hı, geldim, ne oldu? Ne oldu? Neredesin Emre? Mal basmış gitmiş hemen. Neredesin sen oğlum? Hı.
Aa buradayım.
Hı, arkandayım, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan?
Şuradan atlayabilsek güzel olur aslında.
Niye ki?
Çıkarız.
Öyle niye atlıyorsun oğlum sen? Bu ben Emre şuraya çıkacağım, sen öyle niye çıkıyorsun? Ben niye blok bakın aha bak. Ya gel gel, bir dakika var zaten gel.
Bütün günümüzü aşağı. Çıkış yolu aslında şurada bak.
Nerede Emre?
Gördün mü?
Ya tabi burada bir tane merdiven olması lazım, merdiven. Ben herhalde şuradaydı o merdiven ya. Dört tane giriş var, merdiven burada. Aha bak orada merdiven. Blok bakın etmemiz lazım. Nasıl çıkacağız? Yani bir fikrim var mı?
Düşünüyorum.
Diamond buldum. Diamond buldum. Çubuk ver. Çubuk ver. Diamond buldum. Diamond buldum.
Çubuk yok.
Emre vardır. Bak oralara.
Çubuk yok.
Çubuk bul Emre.
Çubuk yok.
Ağzına sıçayım ya. Ya oğlum iki tane diamond'ım var ya. Ya olur mu ya? Ya arkadaşlar diamond var çubuk. Emre adam tek. Adam tek yo. Sadece ikimiziz.
Kimse yok.
Dur dalma. Dalma dur.
Bir.
Dalma dur. Bir şurada kılıç ayarlaması edeyim ben. Şunu şuraya, şunu şuraya. 1 2 3 başla. Sana tek atarım ha şu anda. Ve aldım arkadaşlar. Gene ben aldım. Gene ben aldım. Gene ben aldım. Ye Emre'yi aldım. Emre'yi aldım ben. Hemen bir de GG'mizi yazalım. Bir de hemen GG. Ya Emre ben GG Emre. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar güzel oldu.
bu 7. bölümden de bu kadar bizi için.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben.
Oğlum sana.
Tamam.
Söyle ne oldu?
Arkadaşlar ben Skywars'dayım bu Hunger'da.
Evet arkadaşlar, Emre'ye biraz dövüştük, biraz bağırıştık. Özür dileriz.
Güzel oldu.
Ve ilk bölüm aman ben gerek bölüm.
7. bölüm.
7. bölümde bu kadar, bizi için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ha.